Bir buçuk senede ne yaptık diye soracak olursanız sol alttaki U I'larımızı bitirdik. Cam barları, hoodlar. Bir de koşma var işte. <laughs> Koşabiliyorsun. Sesli konuşma var. Bayağı güzel oldu o. Telefonu göstermem. Telefon aynı oğlum. Telefon manyak mısın amına koyayım? Bak size bir şey söyleyeyim. Bak Utku'nun özelliğini anlatıyorum geçen gün. Baba biz şimdi bir şeyleri yetiştirmeye çalışıyoruz ya. Geçen gün Utku bana mesaj atmış. Dedi ki ben telefona başlıyorum. <laughs> Ben de şey yazdım. <laughs> He, yani öyle. Aynen kanka dur şimdi şakanın zamanı değil hani şuna şuna bakalım diye. Cidden bir daha cevap verdi. Dedi ki böyle böyle bir telefon yapacağım. Dedim oğlum hani siktir git dedim direkt böyle manyak mısın dedim. Yani çocukların bir üç sene daha bekleyecek sabırları yok yani. <laughs> Yeter amına koyayım. Yok dedi bak bir özellik göstereceğim sana dedi. Geldi ya yapmış zaten bir şeyini. Açtı telefonu, harbiden o özellik çok hoşuma gitti. Zevklerin zirvesini yaşatsa mümkün değil kabul edemem yani. Hani öyle bir şey yok. Kafayı yedirtti bana ya ama bir özellik yapmış harbiden ses getirir.